Doyamıyorum. Yemek yemeyi sevdiğim için doyamıyorum. Cips, kola, çikolata, ekmek aralarını çok seviyorum. Kahvaltıda her türlü şeyi yiyorum aklıma gelebilecek olan. Öğlenleyin fast food türü, döner gibi şeyleri çok seviyorum. Akşamleyin desen aynı şekilde fast food türü arkadaşlarımla onları yiyorum. 5x large giyiyorum tişörtlerimde.
Kilolara savaş açtık. Ortada kilolu kimse bırakmayacağız. Bugün de gene bir kilonun peşindeyiz. Gene zayıflatmanın peşindeyiz. Bakalım kısmet bu sefer kime? Kim varmış bakalım kilolu, kim varmış bakalım. Sen miymişsin bakalım? Merhaba Oğuz.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, iyiyim hocam, sağ olasın.
Oğuz <laughs> maşallah. Seni iyi beslemişler galiba Oğuz'u. Ha?
Evet hocam, çok iyi beslediler.
Şimdi konuşacağız bakalım.
Çok iyi beslediler hocam.
Ama ben seni iyi gördüm. Biz bu yola çıkacağız. Seninle birlikte çıkacağız. Ama biz yola çıkarken önce ne yapıyoruz? Bir enerjilerimizi birleştiriyoruz. Birleştirelim mi? Çak yapalım mı?
Birleştirelim Yapalım hocam.
Hadi bakalım. Önce bir başlayalım bakalım. Oğuzhan'ın kilosu ciddi anlamda yüksek. Oğuzhan'ı 210 kilo ile tedavi etmeye başlıyoruz. Sonuçlarımızı doktorumun stüdyosunda birlikte izleyeceğiz.
19 yaşında, şimdi 157 kilo, onunla gurur duyuyoruz. Gerçekten hepimize öncülük ediyor. Ben yaparım, ben başarırım diyene bir de doğru yol gösterilirse bakın neler oluyor. İşte Oğuzhan Aslanhan geliyor. Hocam siz de böyle alalım. Gürkan Bey böyle alalım. Bu ne yakışıklı ne şık bir beyefendi böyle. Oğuzhan gel. Gel bir öpeyim seni. Maşallah hoş geldin.
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin? Gel şöyle ortaya gel.
Oğuzhan'ın ceketini de çıkaralım ki ceketle şey... Oğuzhan'cığım şunu da çıkaralım mı?
Tabii hocam.
Artık sen o göbekler gitti, o göbekler kalmadı.
Bir dakika, o mikrofonu
20 yaşına ne kadar kaldı?
2 sene.
18 yaşında mısın sen? Ben 19 demişim, ay bilemedim.
Evet. Yok, 2 sene kaldı daha.
18 yaşındasın.
18'de.
çıkarabilir.
Evet.
Çakı gibi de asker olacaksın inşallah.
İnşallah.
Evet.
Kaç kilo verdin Oğuzhan?
55.
55 kilo. Ha, annesi burada maşallah. Peki 50 kilo. Yiye yiye zayıflatıyorum sizi diyor ya Gürkan Bey hep. Gerçekten yiye yiye mi zayıfladın?
Evet. İlk başta ben de inanmadım ama sonunda yani hakikaten fark ettim. Yiye yiye zayıfladık yani.
Ya bu nasıl oluyor Oğuzhan? Allah aşkına nasıl yiye yiye? Sen daha önce de yiye yiye kilo almıştın.
Bilmiyorum ama o da Gürkan Hoca'nın bir şeyi herhalde ama yiye yiye zayıflatıyor yani hakikaten.
Aa, şimdi en son ona soracağım. Bize biraz tüyo ver bakalım şimdi. Sen neleri değiştirdin hayatında? Bu 53 kilo nasıl gitti?
Yani normalde 3 elma yerken, 3 elma derken şimdi normalde bir elmayla doyuyorum. Yani Değişti yani Gürkan Hoca başladıktan sonra her şey değişti.
Vallahi bravo.
Hayatımda.
Peki onların ayrıntılarını eğer görmek istiyorsanız diyet listesi, yani Oğuzhan'ın 200 kilonun üzerinde başladığı ve 5 ayda 157 kiloya nasıl düştü diyorsanız diyet listesinin bir örneğini bizim yayınımızın hemen ardından web sayfamızda bulabilirsiniz. İşte 55 kilo verdim dediği diyet listesinde ne yemiş, ne yemememiş, hepsini ne yemememiş. <laughs> Tabii böyle dili dolanan insanın 55 kilo dile kolay bir adam çıkmış içinden yani.
Ya hayır, 55 kilo. Yani şimdi ben hep onu düşünüyorum. Şimdi izleyicilerimizin arasında bir sürü 55 kilo olan insan var mesela. Yani bir insan çıkmış gitmiş.
Evet.
Oğuzhan bir iki tane daha çıkarsa bu iş olacak.
İnşallah. Olacak olacak.
Bu 5 X large kaç X large oldu şimdi?
4.
Bir X large'ın gitti.
Evet.
Harikasın vallahi. Ama nasıl gururlu duruyor böyle Oğuzhan.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yaşamında şunu hissediyor musun? Sen artık hafifim, rahat hareket ediyorum.
Evet. Yürümem değişti. Her şeyim değişti yani. Artık bütün gün dışarıdayım yani. Yürüyorum bütün gün.
Çok hareketlendin değil mi?
Tabii canım. Yani
Bir şey daha hep söyleriz biliyorsun sevgili Aytuğ.
Evet.
Lütfen yüzüne bak. Şu yok. Avurtlarda çökme yok.
Proteinden kayıp yok.
Evet. Hiçbir zaman bunu hep söylüyoruz.
Bakayım bir sana şöyle.
Hastalarımızda <laughs> surat gene tombiş ama bütün vücut gitmiş.
Maşallah maşallah. Yüzü sevimliliğine bakar mısın?
Niye? Biz kas kaybetmiyoruz, ısrarla söylediğimiz şey. Sadece bu 55 kilonun sanıyorum 50.8 kilosu, tam emin değilim. Yani yuvarlak olabilir. 50.8 kilosu doğrudan yağ olarak gitti. Sadece 3-4 kilo civarında su kaybetti. Hiç kas kaybı yok. Dolayısıyla son derece sağlıklı, zayıfladı o 55 kiloyu. Bir önemli şey daha. Bütün tahlillerine bakıyoruz. Bana geldiğinde tiroidi çok bozuktu. Hipotiroidisi vardı yani. Az önce size anlattığım problemler ki kilo vermede çok zorlaştırır işi. İnsülin direnci vardı. Bunu da artık burada defalarca anlattığımız için hepiniz biliyorsunuz. Bu iki tane bizim için bela hastalık çok zordu ama Oğuzhan müthiş uyum gösterdi. Ailesi müthiş uyum gösterdi. Ve az önceki hanımefendilerden o sözü almaya çalıştım. Ben gerekeni yaparım. Size ben yardımcı olurum. Ama sonuçta ben size bir şeyler söylemeye çalışan insanımdır. Yapan, uygulayan bu işin asıl götürenidir. Oğuzhan bunları götürdü ve biz onu şu anda arkadaşlarım ekrana da vermeye başladılar. Bunu lütfen dikkatle takip edin. Bu bir örneğidir, bir haftalık bir örneğidir. Hakikaten yedirerek kilo verdirdik ve mesela kaçamaklarda Oğuzhan'la azıcık kavga ediyoruz. Ben kaçamaklarda ye diyorum, sen ne yapıyorsun Oğuzhan?
yok hocam, isteğim azaldı diyemiyorum artık yani. Yapmak bile istemiyorum.
Maşallah.
Burası çok önemli.
Maşallah.
Yani burada düşünebiliyor musunuz? 210 kiloluk birisine siz git yemek ye diyeceksiniz. Hani diyet olsa, ben hep söylediğim bir şey var. Ben hayatımda diyet yaptırmıyorum hiç kimseye. Öyle bir şey yok zaten. Yani diyet yaptıracağım, size diyet yaptıracağım diye gidin mahkemeye verin. Çok net söylüyorum bunu.
Doğru yemeği öğretiyorsunuz.
Kesinlikle. Onun yapması gerekeni öğretince vücut mutlu oldu. Yapması gerekeni de nasıl öğrettik? Tahliller, psikolog analizleri ve benim kendi sorduğum sorular, vücut analizi, yağ, suyu, kasına göre hangi saatte ne yemesi gerektiğini ayarladım. Benim bütün yaptığım bu oldu Oğuzhan'da. Aslında Oğuzhan geçmişte yediğinden çok daha az yemiyor. Ya da öyle bir isteğimiz olmuyor. Ama Oğuzhan doğru zamana, Doğru yiyecekleri yerleştirmeye başlayınca işte doktor olmanın farkı bu. Ben mesleğimle gurur duyuyorum. Ama zayıflama işini doktorların dışında hiç kimsenin yapamayacağını da lütfen unutmayın. Zayıflama işini doktorlar yapar. Dolayısıyla bir takım yardımcıları vardır ama doktorlar yapar. Bu sayede onun hastalıkları da tedavi olmaya başladı. Onu anlatıyordum. Kan tahlillerinin kötü olan her şeyi düzeldiği gibi zayıflayan insanların başına gelebilecek bir takım problemlerin de hiçbiri yok. Bütün kan tahlilleri pırıl pırıl tertemiz bir Oğuzhan'ı doktorum ekibinin bana verdiği emaneti böylece hıyanet etmeden
Ay, en
Allah
<laughs> daha
önemlisi bu ama.
sizden razı olsun.
devam ediyoruz. Daha devam ediyoruz.
Ay, en önemlisi bu, sağlıklı olarak bunu
Harikasınız.
Tabii.
yapabilmek. Yani şimdi Oğuzhan diyor ki çok rahat hareket ediyorum, çok iyiyim. Ya da şöyle diyebilirdi. Ya iyi verdim ama çok bitkinim, perişanım, başım kalkmıyor.
Tabii. Tabii. Zaten görüntüden belli olur zaten.
Yok, yüzünü gördük. Yan yana getirdi yönetmenim az önce, gördünüz değil mi? Maşallah hiçbir çökme, buralarda bir farklılık falan yok maşallah. Yalnız burada çok önemli. Şunu hatırlat. Bakın görüyor musunuz? Bir tarafta Oğuzhan'ın 200 kiloyu aşmış hali, yüzü nasıl? Bir karşıya bakar mısın?
55 kilo verdikten sonra.
55 kilo verdikten sonra yüzünde, gözünün altında, yanaklarında hiçbir çökme yok. Ama vücudundan dirhem dirhem yağlar kaybolmuş durumda. Üstelik bunu yiye yiye yapıyor. Nasıl yapıyor? Yiye yiye verdiren diyetin sadece bir kısmını veriyor yönetmenim. Şu anda görüyorsunuz ama bunun bir haftalık kısmı sizin için web sayfamızda. Yani www.kanald.com.tr'ye girdiğiniz zaman bir kere Kanal D'nin içinde ne varsa, diziler, filmler, ne görmek istiyorsanız haberler hepsi var. Tabi biz de oradayız. Biz oradayız demek buradaki listede aynı şekilde emrinize amade demek. Bir şey söyleyeceğim. Oğuzhan, sen küçükken de tombik bir çocuk muydun?
Evet, tombik dönemde.
Seni seviyorlar mıydı?
Seviyorlar canım.
Aferin ne güzel büyütmüşsünüz maşallah topaç gibi diyorlar mıydı ailene?
Evet, evet, aynen öyleydi.
Sen ne zaman mutsuz olmaya başladın?
Yani tabii canım lise çağına geçtikten sonra mutsuz olmaya başlıyorsun. Yani bir şey oluyor.
Oğuzhan hiç üzmeyen bir... Hastalar, benim hastalarla iletişim çok iyidir. Zaten buradaki temel mantık da odur aslında. Yani bir atla deve değil. Ben mucize falan filan yarattığım yok. Benim bir tek şeyim var. Sevgili Aytuğ da benim canım arkadaşımda da aynı şey var. Bizim iletişimimiz çok iyi. İletişim olmazsa bu iş olmaz. Biz onunla onu sağladık. O benim evladım gibi. Bütün onun yaşındaki çocuklarda olduğu gibi. Yaşı büyükse benim ablam gibi ya da annem gibi, her neyse. Bir kere bu iletişimi sağlayacaksınız. O hekime inanacaksınız. Babamın bir lafı vardır, oğlum benim bana teşhis koyamıyorsan sana gelmem. Yani bilen başka bir dahiliyeciye giderim diye. Doğrudur bu. <laughs> Doğrudur bu yani. Babam olsa ne olur yani. Ben teşhis koyamadıktan sonra daha iyi bilene gidilir. O iletişimi sağladık ve ben Oğuzhan'ın mesela normalde kilo veren insanların belli haftalarda kilo verememesi çok normaldir. Arada durur bu kilo. Bunun nedeni de şudur. Siz kilo alırken dünyanın hiçbir yerinde böyle kilo alınmaz. Yani sürekli alınmaz. 70'ten 80'e çıkarsınız, aman ne oldu dersiniz, biraz durursunuz. Sonra tekrar biraz unutursunuz, 90'a çıkarsınız, gene biraz durursunuz. Bakın hareketime dikkat edin. Çıkar, durur. Çıkar, durur. Yani merdiven gibidir.
Ama fotoğrafları görüyorsunuz değil mi?
Kilo verirken de. Tabii küçükken de.
Oğuzhan da pek durmamış yani.
<laughs> Bu tabii yaşı genç olduğu için ve başka problemler olduğu için.
Başlamış ve
İnerken de oralarda durması normaldir. Oğuzhan da zaten bu yüzden çok güzel bir şey yakaladığını hiç durmadık. Sürekli aşağıya gidiyoruz. Çünkü zaten çoğu suni puf kilolardı. Biz bir tek şeye dikkat ettik. Bu çocuğun cinsel hayatından tutun, üreme hayatına kadar, bağırsaklarından tutun, kalbine kadar çok şeye dikkat etmem lazım benim. Oğuzhan'ı bundan 10 sene sonra gördüğünüzde de buradaki bu zayıflama periyodundan dolayı vücudunda hiçbir problem olmayacak. Bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Ama aileye ve Oğuzhan'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü bana müthiş yardımcı oldular. Biz ortağız bu tedavide. Başarılı ortak olduk Oğuzhan'la. 55 kiloyu beraber verdik. Ben verdirmedim. Onu net bir şekilde söylüyorum.
Harika. Peki şimdi böyle bir başarının ardından hedef ne?
Ne yapalım Oğuzhan, nereye kadar gidelim?
95 ideal hocam.
Tamam, 90, 210'dan 95, yarıdan da aşağıya doğru bölmüş oluyoruz.
<laughs> Maşallah.
Söz, hadi çakalım, söz verelim burada herkesin önünde. Söz verdik, onu da yapacağız.
Hadi biz de o zaman aynı şekilde sana güveniyoruz Oğuzhan. Harikasın. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Oğuzhan'cığım.
İyi ki varsın. O kadar çok gencimize örneksin ki sen. İnan sana çok güveniyoruz.
Çok doğru, doğru.
Demek ki doğru ellerde doğru şekilde yapılırsa yiye yiye kilo vermek mümkün. Hep sağlıklı ve mutlu kal. Belki de önümüzdeki sezon artık hele o sezonun sonuna doğru sen bayağı bir filinta olacaksın inşallah.
İnşallah.
Peki.
İnşallah.
Oğuzhan.
Çok